Değerli Uğur, Uğur Elektronik ailesi, e, Sivas'ın Gürün'de Mustafa kardeşimizin yanındayız. Bizden e, Golden Warrior cihaz almış kendisi. Onun e, teknik eğitimleri için e, Sivas Gürün'e geldik. Şimdi Mustafa'ya ben e, Warrior'un teknik eğitimlerini vereceğim. E, cihazımızı açalım yukarıda. Bir elli santim kaldıralım. Evet. Şu şekilde.
Tamam.
Tamam.
Bek bekleyelim.
Buradaki bar dolana kadar bekliyoruz.
Tamam.
Ne yaptı? Doldu. Tamam. Şimdi on santim dört parmak e, toprağa indiriyoruz.
Tamam, indirdim şu anda.
Evet. Ne yaptı? Yukarı doğru kırılma var.
Aynen.
Eksi tuşuna birkaç defa basalım.
Tamam.
Tekrar yukarı kaldıralım. Reset atalım.
Tamam.
Tekrar toprağa indirelim. Ne yaptı? Kırılmamız devam ediyor. Bu sefer aşağı doğru.
Aynen.
Art tuşuna bir iki defa basalım. Evet. Tekrar kaldırıp reset atalım.
Tamam.
Tekrar toprağa indirelim. Ne yaptı? Çizgimiz düze, düze düştü.
A aynen çizgi şu anda düze düştü.
Şimdi hafif bir kontrol sağlayalım cihaza. Çizgimizde herhangi bir kırılma var. Ufak tefek kırılmalar var ama kabul edilebilir.
Tamam.
Yani bu netliği sağladıktan sonra okeyleyip arama tuşuna geçiyoruz.
Tamam.
Tamam. Şimdi şuradan menüden hemen ben kontrollerini sağlayayım. Evet. Şimdi ne yaptık? Ee, buralara metaller gömmüştük, doğru mu?
Aynen. Doğru.
Ee, süpürme hızımızda şimdi o metalleri tek tek bir yerlerini tespit edelim.
Tamam.
Evet, orada bir metal tespit ettik.
Orada. Aynen, burada bir metal tespiti. Tekrar geçiyoruz.
Tabii reset diyelim. Tekrar bir kontrol sağlayalım.
Tekrar, tekrar şey oldu.
Tekrar. Burada bir metal olduğundan emin olduk, doğru mu?
Aynen, aynen. Burada bir metal olduğuna emin oldum.
Şimdi ayrıma geçelim. Reset diyelim. Tekrar bakalım, soralım cihaza ne olduğunu. Ne diyor cihaz?
Kıymetli. Kıymetli.
Resetle. Tekrar bir geç. Ne diyor cihaz?
Kıymetli.
Kıymetli. Tamam, burada kalalım. Şimdi bakır, bronz, gümüş, alüminyum gibi parçalarda cihazınız size kıymetli diye sinyal verecek.
Hı hı.
Anlaştık mı?
Anla. Tamam.
Yani nedir? Bakır, bronz, gümüş gibi e, metallerde e, size kıymetli diye sinyal verecektir.
Beş. Hı hı.
Şimdi şurada bir e, metal daha gömülü, doğru mu?
Aynen gördüm.
Tamam, oraya da bir kontrol edelim. Burada ben e, bir e, saydığım metallerden biri olduğunu düşünüyorum. Evet. Kenara çekelim. Resetleyip tekrar geçelim sinyalden.
Aynen, burada bir şey var şu anda.
Evet. Şimdi ayrıma geçelim, ne olduğuna bakalım. Ne dedi?
Ay ayrımda kıymetsiz altın kıymetli dedi.
Ekranda ne görüyorsan söyle. Heh, bu tür sinyaller rastlaşıyorsak aşağıdaki metal nedir?
Günümüz metali.
Günümüz, evet, yani günümüz bir metaldir.
Aynen, günümüz metali.
Yani atık bir metaldir.
Hı hı.
Dolayısıyla e, değerlendirmiyoruz. Atık metaller zaten maksimum yirmi otuz santim, bilemediniz kırk santimdir.
Aynen. Hı hı.
E, buranın da ayrımını yaptık. Şurada ufak bir metal gömmüşsünüz. Oraya da bir bakalım.
Bakalım oraya da bakalım.
Süpürme hızını arayalım. Şu an orasının nerede olduğunu bilmiyoruz. Doğru mu?
Aynen. Şu anda şu anda burada, evet.
Evet. Evet, orada bir metal tespiti yaptınız.
Evet, bu burada bir ses.
Kenara çekin, ne olduğuna bakın.
Ayrımı alıyorum.
Evet.
Kıymetli dedi.
Kıymetli. Ben sinyalden anladığıma göre küçük bir metal burada.
Aynen. Aynen çünkü.
Doğru mu? Şimdi buraya kadar anladık değil mi Mustafa?
Aynen buraya kadar bir sıkıntımız yok.
Gelelim. Yani zaten cihazın birçok çok temel konularına sen hakimsin.
Aynen.
Ee, birçok detayını ben sana zaten verdim. Şimdi şurada metalimizin derinliğini bana bir bulur musun?
Tamam. Cihazın, cihazın ilk şey yaptığı yeri çiziyoruz şu anda.
Evet.
Diğer tarafından geliyoruz bu sefer. Cihazın ikinci burayı çiziyoruz.
Sinyal aldığınız noktayı çiziyorsun.
Aynen sinyal aldığı noktayı çiziyoruz.
Evet.
Sinyal aldığımız bu taraftan noktasını çiziyoruz.
Çok güzel.
Sinyal aldığımız bu taraftan noktayı çiziyoruz. Bu sefer üstüne geliyoruz.
Çok güzel. Evet. Sinyalin
Şu artı tuşuna e, şey yukarı tuşuna basılı tutuyoruz.
yukarı ok tuşuna basılı tutuyoruz.
Şu anda on santim on santim, yirmi santim on santim.
Peki değer aşağıdaki ölçü ne çıktı?
yirmiye on şu anda.
Tamam, o değere girelim o zaman.
Şu anda o, da, o değere geliyorum. Ok tuşuna basıyorum.
Okeylediniz. Kaç santim göstereceğiz?
Şu anda otuz iki santim gösterir.
otuz iki santim. Yani yaklaşık burada bobin yüksekliğiyle birlikte kırk santimde bir metal olduğunu söyledi.
Hı. Aynen.
Doğru mu?
Aynen şu anda.
Yani bunu hesaplarken bobin yüksekliğiyle birlikte hesap.
Ha, bobinle beraber tamamdır.
Şuraya alayım ben seni Mustafa.
Tamam.
Şimdi bu tür hesaplamaları yaparken e, küçük metallerde uğraşmıyorsunuz.
Tamamdır.
Daha çok derin metallerde. Derin metalde nasıldır? Sinyal şiddeti ve boyu uzun olan.
Hı hı.
Bakın yani sinyal boyu buradan başlar, uzun bir süre devam eder, biter.
Kendisi. Aynen.
Ve sinyal şiddeti düşük geliyordur. Ee, yani buradaki bar, bar az kalkıyordur.
Evet.
O zaman derinde bir metal olduğunu algılarsın.
Aynen aslında.
Dolayısıyla burada yapacağın işlem nedir? O zaman bu işlemi yapıp derinliğine bakmak olacak, tamam mı?
Hı hı. Tamamdır. Tamamdır.
Şimdi buradaki metalleri zaten e, sizler gömdünüz. Biz de ben de bunları aynı zamanda çıkartacağım.
Aynen.
Ee, bir de şuna dikkat edeceksiniz. Bu e, bobinle, bu cihazlarla özellikle kazılmış küçük çukurların içerisine bobin sokulmaz.
Ha, tamam.
Tamam mı?
Tamamdır.
E, kazılmış çukurların içerisine bobin sokulmaz.
Hı hı.
Gene yüzeyden bakacaksın.
Ha, gene yüzeyden bakacağım.
Tabii gene yüzeyden bakacaksın. Bu önemli bir konu. Şimdi burada arama yaparken e, bazen e, belli noktalara girdiği zaman parazitlenmeler yaşıyorsunuz.
Aynen. Parazitler bazen geçiyor.
Burada yapacağın işlem nedir biliyor musun? Yukarı ok tuşuna basarsın.
Bastım.
Menüde hassasiyet geldi.
Aynen şu anda.
Hassasiyeti bir kademe aşağı alırsın.
Aynen aldım şu anda.
Okeylersin, evet. Ne yaparsın?
Okeyledim.
Cihaz bu parazitlerden kendini kurtaracaktır.
Kurtarır aynen.
Ee, başka bir konuda anlatacağım sana çukurları arama konusunda. Toprak ayasına dikkat edeceğin nokta Toprakta yaptığını kayada, kayada yaptığını toprakta kullanma. Kayayı arayacaksan kaya üzerinde toprak ayarını yap. Yani ground balance ayarını yap. Toprak işin bittikten sonra toprakta ayarını yaparsın, olur mu?
Ha, toprakta. Tamam, tamam.
He. Ama bu on santim dört parmak arama standartına dikkat ediyoruz.
Tamamdır.
Çift sinyali hiçbir zaman unutmuyoruz. Çift sinyal ne anlama geldiğini.
Hı hı.
Dolayısıyla bu derin arama cihazı ufak metallerde, özellikle ufak metallerde ayrımda sorun yaşayacaktır.
Tamamdır.
Tamam.
Tamamdır.
Yani çok küçük metallerde ayrımda sorun yaşayacaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla metali tespit edeceğin, zaten küçük metaller yüzeye yakındır.
Aynen.
Dolayısıyla işlemini yaparsın, ne olduğuna bakarsın. Anlaştık mı?
Tamamdır, anlaştık.
Bu konuda başka bana sormak istediğin, e, bilgilendirmeni istediğin bir konu var mı?
Yok, sağ olun. Şu anda her şeyi anladım.
Tamam, o zaman e, şuradaki metalleri bir tespit et, çıkartalım birlikte, olur mu?
Teşekkür ederim. Tamamdır.
Ne çıktığını da bakalım.
Şu an, şu anda burada mı?
Tamam, merkez noktasını söyleyin bana. Evet, ayrımda ne diyordu cihaz buraya?
Tam burası. Kıymetli.
Kıymetli diyor. Tamam.
Aynen.
Merkez noktası burası, doğru mudur?
Aynen. Aynen doğru.
Bir daha bakar mısın? Yüzeyde küçük bir metaldi çünkü. Evet, çıkmış çıkmış.
Evet. Evet, çıkmış orada.
Çünkü nereden baksan on on beş santim derine.
Aynen.
Ne demişti cihaz buna?
Kıymetli.
Kıymetli. Çünkü bu pirinç.
Aynen, pirinç şu anda.
Yani pirinç bir malzeme bu. Bu şekilde pirinç bir malzeme. Peki alalım şunu. Şimdi şurada bir metalimiz vardı.
Şu anda barın en yüksek olduğu yer burası.
Tamam. Merkez noktası orası.
Aynen, merkez noktası orası.
Cihaz ne demişti buna?
Kıymetli.
Kıymetli demişti.
Aynen.
Bir daha bakar mısın? Duruyor mu?
Evet, hala yer.
Evet. Evet. Ne demişti cihaz buna?
Kıymetli.
Kıymetli ne koydunuz? Bakır bir bakır bir tas koymuşlar.
Aynen, bakır bir tas.
Bu da yaklaşık on santim, on beş santim çapında bir şey.
Bir çapında bir şey.
Bunu da vereceğim.
Tamam.
Şurada bir metal vardı.
Şu anda burada.
Merkez noktasını alayım.
Tam burası.
Tam orası. Tamam.
Bu yüzeyde bir metal.
Bunu, buna da çeşitli sinyaller vermişti.
Yani karışık sinyal vermişti.
Aynen. Aynen karışık sinyaller vermişti.
Bir daha bakar mısın?
Tam burada şu anda.
Bir daha bakar mısın?
Hala açık.
Attığımız toprağa bakalım. Yok.
Yok, attım toprak.
Tam merkez noktasını bir daha bak. Şuralarda bir yerde herhalde.
Hı hı, aynen.
Bobin büyük olduğu için doğal olarak evet bak.
Evet.
Biz merkez nokta burası hesap ettik. Yani senin söylemende.
Hı hı. Aynen.
Fakat metal şuralarda. Bobin şuradan da algıladığı için buralarda çıktı.
Hı hı.
Bu neydi? Güncel bir metal.
Aynen, o güncel bir metal.
Buna nasıl bir sinyal vermişti Mustafa?
Ona altın kıymetli kıymetsiz diye sinyaller vermiş.
Karışık sinyal, yani çift sinyal vermişti.
Aynen karışık. Aynen çift sinyal verdi.
Tamam. Ee, burada bu metalleri gördükten sonra e, bu konuda sizin için de iyi bir tecrübe oldu. Bunlar sizin zaten.
Tamam.
Dolayısıyla e, burada bizi bu hizmet hakkında ne diyeceksin Mustafa?
Valla Uğur Elektronik ailesine gerçekten çok teşekkür ederim. Yani böyle bir hayalim vardı. Hayalimi e, gerçekten çok araştırarak buldum bu Uğur Elektronik'i. Gerçekten yani bayağı çevreme falan sordum. Çevremde de bayağı beğeniliyor zaten Uğur Elektronik.
Evet, Allah razı olsun.
E, ondan dolayı Uğur, Uğur Elektronik tercih ettim. Ondan dolayı gayet mutluyum yani şu an.
Bizi teşekkür tercih ettiğin için tekrar teşekkür ediyoruz Mustafa. Peki bu eğitimin sana çok katkısı oldu mu?
Aynen ke- kesinlikle. Çünkü ilk başta da yaptığım zaman çeşitli sinyaller veriyordu. Ben bu sefer bakmak istiyordum. Bu sefer e, değişik metaller çıkıyordu. Ondan sonra diyordum acaba niye böyle oldu? Kafam bayağı karışmıştı. Şu anda şu anda aynen bayağı soru işaretlerini giderdim.
Şimdi o kafandaki soru işareti gitti. Cihaz, e, bu cihazlar gerçekten etkin cihazlardır. Dolayısıyla ben tekrar hayırlı olsun, güle güle kullanmak nasip etsin.
Teşekkür ederim.
E, Rabbim denk getirsin diyorum inşallah. Tamam.
Teşekkür ederim inşallah.
Evet, e, buradan yolculuğumuza devam edeceğiz. Diğer arkadaşlarla eğitimlerimize devam edeceğiz inşallah. E, hepinize hayırlı günler diliyorum.
Hayırlı günler dileriz.